Merhaba arkadaşlar, biz oyun düşkünlerinden Efe ve Gökdeniz. Bugün sizlerle yapacağımız Gökdeniz gelecek. Söz sende Gökdeniz.
Evet arkadaşlar, bugün kakao sistemi yapacağız. Geçen videoya ne oldu Efe? Söyle bakayım.
Tam videoyu bitirecekken videoda yeni başladığımız için yaptığımız video çöp oldu. Çok fazla bir şey yapmadık. Sistem yaptım, basit bir sistem. Burada tavuk yumurtası topluyor yani otomatik, onu da şey için. Burada da
Geçen videoda bunu mu yapmıştım ben?
evet, sen burada da video yapmıştın. Bu da pişmiş inek sistemi arkadaşlar.
İçinde inek olmadığı için çalışmıyor arkadaşlar.
Buraya inek spawnlıyoruz. Buradan su çıkıyor mesela, bakın şimdi.
Kalkıyor böyle.
Burada düğmeye basınca su akıyor. İnek aşağıya gidiyor ve lav basınca lav buton, bir dakika çalışmadı. Lav butonuna basınca pişmiş halde sandığa geliyor. Burada toplanıyor. Huni ile birlikte. Yani çok fazla bir şey yapmadık.
Efe bizde chest var mı?
Chest yok.
Ama yaparım. Sen anlatmaya devam et nasıl yapacağını.
Sonra şimdi bu bölümde arkadaşlar kakao farmı yapacağız. Bakın size bir sürprizim var. Kaç farmı bayağı çalıştı. 64 artı 16 oldu. Burada ben şeker kamışı diktim. İlerleyen bölümlerde şeker kamışı sistemi yapacağım. Onun için onları biriktiriyorum. Böyle biraz da biz para kastık. Para kasmasak bu malzemeleri alamıyorduk. Evet. Gökdeniz, başlayalım mı?
Evet. Başlayalım.
Sen şeyi yap. İskeleyi kur.
Arkadaşlar ilk öncelikle chest'i koyacağız. Yani böyle 10 blokluk bir şey yapın. Arasında blok kalsın böyle. 1, 2, 3,
Biz 8 yap, 8'lik yapıyoruz.
1, 2, az kayar mısın?
Bir dakika kalsın.
1, 2, 3, 1, 2, 3, tamam oldu.
Evet.
En ortasına iki tane chest koyuyoruz arkadaşlar.
Sende var mı?
Bütün kakaoların buraya gelmesi için. Şimdi bu hunileri de bu chest'e bağlıyoruz. İlkten bu işi yapın, kolay olsun işimiz. Şu an ne yapıyorum ben?
Sonra bütünleri sandığa bağlanıyor. Bir dakika. Tamam. Huni yanlış koydum.
Farkındayım. Niye gelmedi?
Ne? Huni mi? Sandığa gitti çünkü. Sandıkta.
Tamam. Çalıştığında böyle şey yapmış oldu arkadaşlar.
Buraya direkt kakao yukarıdan sistem yapacağız. Su akılacak. Kakaolar direkt toplanıp bu sandığa gelecek. Biz de toplamak zorunda kalmayacağız.
Evet, slab var mı? Bende var.
Slab var. 44 tane var bende.
Tamam. Ben hallettim.
Vereyim mi?
Tamam, şimdilik sistemi otomatikleştirdik.
Sen başla şeye.
Şurada tamam, ben halledeceğim. Sen de seriyi. Bunu değil lan.
Ne şeyi koyacağım da odun koyacağım.
Şimdi değil ama dur.
Koyalım oğlum, bir şey olmaz.
Bir blok sonra hadi kır şunu.
Blok sonrasına mı koyacağız?
Ha, buradan su akacak ya.
Tamam. Ben de yapayım mı?
Benim yaptığım aynısını yapabilirsen yap.
Yaparım belki.
Ben ne yapıyorum, sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum buraya kaldırıyorum.
Öyle bir şeye gerek yok ki oğlum.
Bir dakika bir susar mısın? Bir dakika.
Efe odun atar mısın?
Odun. Kako.
Odun odun.
Orman ağacı mı?
Arkadaşlar bilmeyenler varsa büyük ihtimal yoktur ama ben yine de hatırlatmak amacıyla söyleyeyim. Kakaolar sadece orman ağacına dikilebiliyor ve büyüyebiliyor.
Yani.
Yoksa meşe ağacı falan yemiyor buna.
Tamam sen yap. Sen diğer tarafa yap. Sen diğer yeri yapsana oğlum.
Oğlum yapıyoruz işte, bekle. Hala aşırı hızlıyım ama.
Ne yapıyorsun şu an?
Ben mi?
Evet.
Ayarlarıma baktım he.
Tamam. Arkadaşlar ben bu arada Minecraft'ın sesini kapattım.
Efe bu kadar yeter mi?
Az daha çıkalım. Minecraft'ın sesini kapattım. Çok rahatsız ediyor beni. Onun için kapattım. Skyblock'ta zombi falan sesi çıkıyor. Onlar çok sesi de fazla ayarda oynadığım için çok rahatsız edeceği için video sesi kapattım. Tamam da o kadar fazla niye çıktın oraya?
Hı?
O kadar fazla niye çıktın ki?
Tamam işte oğlum, normal yaptım.
Ha, tamam. Düzeltmiş. Sen diğer tarafı da yap.
Yapıyorum.
Bir 10 blok daha mı çıksın?
Bu kadar yeter mi Efe?
He?
Dikmesi sıkıntı oğlum sonra. Geçen Skyblock oynadığımızda ne oldu? Dikilmiyor.
Kanka bir 5 2 sıra daha çıksana.
Vururuz.
2 sıra daha çık da elimdekilerle çık.
Tamam.
Yok bir sıra daha çık.
Sen?
Bir sıra yeter. Bu yeter.
Hayır, biraz daha dik. Tamam, bu kadar dik.
Bu kadar mı? Tamam. Burayı da yap.
Sonra da sisteme başlayalım. Şalter var mı yanında?
Var var. Hallettim ben onu önce.
Yaptım ben. Tamam. Şimdi
Şimdi şuralara taş koyalım.
arkadaşlar böyle bir sistem. Biz bunu yükseltebiliriz ilerleyen bölümlerde belki ama hiç yükseltmeye uğraşmayız çünkü sistem yapılmış olacak. Ne yapıyorum öyle?
Ne yapıyorsun lan şimdi? Buraya koymayacağız. Burada yanlış yapma.
Ha, oraya koymadım. Oğlum çıkmak için yaptım lan. Neyse. Unuttum farkını.
Tamam. Oldu. Biraz daha cobblestone tamam. Şimdi ben sistemin şeyine geçmeden şu cobblestone'ları koymam lazım.
Kabuston var mı? Al koy. Su kovan var mı?
Ne?
Su kovası var mı yanında?
Yok yok. Hiç yok kanka ya.
Ben az alayım iki tane.
Aşağıya pistonları koyacaktık değil mi? Sınırsız su yaptın mı Efe sen?
Orada kenarda var da bir kova eksik sanki. Ben biraz kova yapayım ya.
Tamam onları sen hallet de. Ben o zaman sistemi döşeyim mi?
Sen sistemi bekle, beni bekle, ben göstereyim çünkü. 5 tane yeter herhalde. 6 tane yeter. Bekle, suları doldurup geliyorum. He?
Bir tane sos var da ben de pistonları koyayım.
Al.
Tamam. Şimdi şalteri oraya...
İstersen ver, ben redstone'ları döşeyim.
Yok yok, ben onları halledeceğim.
Redstone'ları döşeyim. Tamam.
Tamam redstone'ları sen düş de şuraya doğru.
Ver bakayım.
Sende yok mu?
Yok. Redstone bende ne var? 25 tane yetecek mi?
Yeter oğlum, niye yetsin?
Yok yani daha fazla var mı sende?
Var var.
Tamam. Kaç blok çıkıp şey yapayım? Yenileyici koyacağız.
Ben onu halledeceğim. Sen ona kafanı yorma.
Tamam o zaman ben koyayım. Gittiği yere kadar.
Zor yapılan bir şey ya. Slash slash slash. Çok zor yapılıyor. Ama birazcık uğraştırıyor işte. Yoksa çok kolay.
Kolay canım. Zor demiyoruz. Bunun üstüne redstone koyduk değil mi? Şeylerin, taşların.
İsraf yapmamak için şuraya koyma bak.
Nereye?
Şuraya kadar getir. Basabiliyor musun?
Buraya mı?
Hı, tamam. O zaten onu çalıştırıyor. Bekle. Göstereceğim yani.
Tamam halledeceğim. Ben de ondan sonra suları koyayım buradan böyle.
Bu ne lan? Böyle bir lag yok. Çok laglıyım galiba ya da server mı laglı?
Server lag'lı bende de ara ara yapıyor. Arkadaşlar benim internetim neredeyse full çekiyor. Bir de en çok biraz iyi internetim ama yine de serverda kasıyor. Lag da var. Yani server laglı. Serverda çok sıkıntı var. Sunucu da oyuna, sunucu da server'a girmediği için onları konuşamıyoruz. Onun için çözüm bulamıyoruz yani.
Çok da yok ama abartmayalım da yani ezmeyelim server.
Abartmayalım da yani yine de var yani.
Allah!
Her serverda lagsız oyun oynanmaz zaten.
Ah! Ya oğlum nefret ediyorum ya.
Tamam ben suyu koyayım.
Ne oldu biliyor musun Efe?
Suyu koyamadım.
Suyu koymamak değil oğlum.
Düştüm.
Şu T'ye basacağım, R'ye basmaktan nefret ediyorum. Bir de benim oyun ayarlarımı biliyor musun sen?
R F5 mi yapıyor yani? F5'in görevini mi
Yok, R bende eşya bırakma. Q değil yani.
Bende Q, R F5'in görevini görüyor.
Bende F, F5, Q hızlı koşma.
Q hızlı koşma, CTRL değil yani.
Yok mu da bu manyak oluyor. Elimin hemen dibinde ya. Hemen basıyorum W'ye. Tamam bu oldu kanka.
Tamam yaptın mı? Sen sistemi çalıştır aşağıdan. Ben suyu koyayım.
O hemen çalışmaz.
Tamam ben suları koyuyorum ya boşver.
Ben de koyuyorum.
Bende su bitti.
Ben gidip dolduracağım.
Ben geliyorum tamam. Oğlum ben de geldim zaten boşver.
Ben de bir tanecik kova var zaten. Hem de orada sınırsız oluştu oğlum. Niye sen indin ki aşağı? Mal mısın?
Orada sınırsız oluşmadı. Oluşmadı, oluşmadı.
Düştü.
Oğlum oluştu da o dağılıyor hemen. Ben biliyorum, ben ya başıma geldi de. Evet arkadaşlar şeker kamışları da hızla artıyor.
Bak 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 ya.
Bitti mi?
Ne ya? Oğlum laglıyım galiba, bilmiyorum. İnşallah.
Tam yetti la, ben boşuna doldurmuşum.
Efe şu an sistem oldu mu?
Şu an sistem oldu da sen repeater'ları ayarlayacaksın.
Bir baksana. Dur bakayım nereye kadar gidiyor. <laughs> Hiç piston çalışmıyor.
Tamam boşuna koydum onları. Neyse.
Yok da çalışmış.
Çalışıyor mu öyle de?
İki tane piston çalışmış. O zaman bir repeater gidecek.
Bir repeater giderse sıkıntı yok.
<laughs>
Ya bizim sandık yapmamız lazım ya.
Tamam hepsi çalıştı. Su kesildi değil mi?
Kesin. Ne oluyor lan? Ne oldu daha demin?
Creeper'a fazla bastım da mouse'la savaşırken.
Bak sistemi yaptım ben.
Kanka bir dahaki bölümde biz build yapalım. Ne build diyoruz derseler arkadaşlar. Sandık build yapalım.
Ev yaparız.
Ev yaparız, sonra da sandık yeri yaparız.
Sandım.
Çünkü sandık yok abi.
Efe sistem tamam, kakaoları ekeyim mi?
Ben ekeceğim onları. Onlar bende zaten.
Bende bir istek var.
Ya ben de dikeyim oğlum. Benim için sıkıntı yok. Tamam. Yeter mi onlar size? Repeater'ı koydun mu?
Belki çalışıyor şu an, su var mı bir baksana.
O zaman repeater'a gerek yok.
Bir tane harcadım mı?
Harcadın mı?
Bize bendekiler şu an sayılıyor mu?
Neyler? Yaptığına diktiklerim mi?
Ha?
Sayılıyor sayılıyor.
Evet. Tamam.
Ben görüyorum. Videoda da gözükür inşallah. Kanka bizler ya, bu video biraz kısa olmasın.
Şimdi
Kısa sürdü sistem. Biz bence ev yapalım mı?
ama başlayalım sadece.
Başlayalım aynen. Bir dahaki bölümde tamamlarız.
Kaç dakika oldu?
Kaç dakika oldu? Bir 15 dakika oldu herhalde.
Ha iyi tamam, bir 5 dakika bu işle uğraşırız. Ben de meşale almaya gittim.
Meşale al abi ya. Meşale sorunumuz var. Çünkü yukarısı meşale olsun biraz. Bir 5-6 bölüm sonra marketi açabiliriz herhalde. Ne dersin?
Ya geçmemiz lazım oğlum ilk önce.
Yani her bölüm sistem yapıyoruz. Onlarla gelişiriz. Bir sonraki bölüm şehir yaşamımız.
Ama iyi yani, sistemleri iyi yapıyoruz.
İyi yapıyoruz. Bilgimiz çok olmasından dolayı güzel bir şey.
Ama arkadaşlar yani siz bunu hazır bir şekilde görüyorsunuz da videodan önce bu eşyaları toplamak çok kolay olmuyor.
Biz şimdi bunları şeyde ayarlasak mal gibi düştüm. Bunları videoda ayarlasak siz acayip sıkılacaksınız. Video bir de çok uzun olacak. Bunları toplamamız biz gördüğünüzde bir saati buldu.
Ne yarım saat falan sürüyor.
Yani bir saatte video olmayacağı için.
Oğlum piston falan çok zor lan.
Piston falan zor değil aslında. Kolay da bizim için gelişmemişse zor.
Aynen aynen.
Bir dahaki bölüm sistem yapabiliriz ki ben onu düşünüyorum ya.
İşimizden meşale var. Ben meşalelendiriyorum Efe.
Tamam. Ben de az alan genişleteyim. Şu arka şuraya ev yaparız. Aa doğru, yarım blok yapayım. Bütün blok ne yapıyorum ya?
Ama bütün bir daha kolay oluyor.
Ya bütün blok daha kolay oluyordu. İsraf daha var.
Yapmazsan sevineceğim de. Bir dahaki, bir sonraki bölümde ne yapabiliriz? Bu yeri yapacağız.
Sonraki bölümde evi bitireceğiz kesin.
Bir de bir tane de küçük bir ağaç ev yaparız.
Chest odası yaparız.
Ağaç ev yaparız. Hayır.
Ha, ağaç evi. Tamam, ağaç evi yaparız.
Aynen. Ondan sonraki bölümde bir şeyler yaparız herhalde.
Tarım amaçlı şeyler yaparım ben. Yani belki.
Aynen, buğday tarlası yaparız. Havuç, patates.
Hepsi otomatik olacak tabii. Bu
Şeker kamışı da yaparız o zamana.
kaktüse bir bakayım. Şeker kamışı çok kazandırmıyor ya. Çok büyütemiyoruz ki.
Ya oğlum alırız.
Oğlum kaktüs çok hızlı gidiyor.
Para biriktirelim de alırız biz. Arkadaşlar para biriktirmek için bedavadan demir dağıtan bir adam var. Orada bekliyoruz biz. Bir saat iki saat bekletiyoruz adamları. Demirleri satarak para kazanıp bu malzemeleri topluyoruz. Gerçekten et oluyor bizim için de. Yani bunun karşılığında bize bir like atmayı çok gördüyseniz sizin suçunuzdur yani. Bir like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Şimdi öyle deme de yani. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen yani. Öne çıksın video da.
Ya biz zaten bu işi eğlencesine yapıyoruz.
Bence beğeni tuşunu bizim istememiz çok saçma.
Like, dislike atsanız da beğeni atsanız da bir şey değiştirmez. Beğenirseniz sevinirsiniz. Dislike atsanız üzülürüz yani. Pek bir şey olmaz. Biz bu işi biz eğlence olarak yapıyoruz yani.
Ya pek üzülmem de yani. <laughs> Çatlattım.
Eğlence amaçlı yapıyoruz.
Aynen.
Yani. Bir de kanalımızdan memnunsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda daha yeni başladığımız için bir 2-3 abonemiz ne var? Da.
<laughs> Çok komik öldüm ya. Efe.
Efendim?
Oğlum Skype gitti sanıyorum ha.
Yok yok, ben arada konuşuyorum.
Şey yapma lan, sessiz olma.
Sessiz kalmayayım ben. Yapma, yapma. Tamam yeter yeter yeter.
Ney büyük lan?
Tam blokla yapma, yarım blokla yap.
Hayır ya, o çok sinir bozucu oğlum yarım blok. Yok altına falan koyuluyor, çok sinir oluyor.
Ben yapıyorum.
Sunucularda ileri yoksa şeyden yaparım. Koyması çok sıkıntı oğlum. Ya bunda çok hızlı.
Ama bir de kasıyor, doğru, tamam sen dediğin doğru da bende kasmıyor işte. Ben o yüzden öyle koyuyorum. Bende biraz da oyun duraklanıyor ama neden olduğunu ben de bilmiyorum.
Şunu kırsana Efe, benim kazma gitti aşağı. Ah, lagdan uçtum ya.
Gökdeniz büyük bir yüksek bir yerden düştü. Kanka sen eve başla, ben genişletirim. Kapısını falan yap.
Ne?
Kapısını yap, kapısını.
Eve mi başlayayım? Ya dur dur. Genişleteyim de.
Ha, anladım.
Nereye yapacağım oğlum evi?
Ya o genişlettiğimiz yere
Tamam işte.
Zemin de cobblestone olacak ama neyse.
Ay zemin cobblestone olsun oğlum. Cobblestone'da ne var? Arkadaşlar diamond'lar mesela diamond adanız gelişince adanın leveli artıyor. Bu da bir bilginiz olsun. Kanka taş oluyor aynen.
Veya taş oluyor kanka. Şunu da Efe.
Tamam kırarım, sen devam et. Ya oğlum neyle kırıyorum? Dur ben şu kakao. Evet arkadaşlar kakaolar büyümüş biraz. Hepsi büyüyünce bunları da yaparız.
Bence göstermek amaçlı bir açsana suyu. Ben açayım mı?
Aç. Aç hadi aç. Ya sen açana.
Dur bekle bekle.
Açtım ben bile.
Tamam iyi. Oğlum Steam'den mesaj geldi dur ya. Aha Creative World olmuş la.
Tamam tamam. Aa senin üst kartın orada.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Minecraft 2 çıktı. Yani şey YouTuber'ların diliyle. Kaç geldi?
Bayağı geldi. Zaten 2.64 ben koydum oğlum.
Oh mübarek. İyi la yine kâr var.
Kâr ettik yine de güzel. Ben bunu dikerim şimdi videodan sonra. Video bittikten sonra. Şimdi uğraşamam.
Kimseyi gelmedim ben.
Gökdeniz sen kendine bir iyi bir kazma yap bence hemen.
Niye?
Hep bir blok koyun bir de beni çağırıyorsun ya.
Allah Allah. Ah.
Ha.
Ama ben dikkatimi dağıtma zaten hassasiyeti aşırı hızlı aldım.
Hassasiyeti niye aşırı alıyorsun?
Ulan bir kafa sallamak için videonun başlangıcında kafa salladım.
Hiç fark etmedim, izlerim videoya bakarım.
Dur bakayım indireyim şu hassasiyeti.
İndir bence de.
Esneme. Bu neymiş?
Oğlum ayarlar niye kurcalıyor?
<laughs> Bu ne lan? Hassasiyeti az sıfıra alsana Efe.
Birisi bana TP attı.
Bu ne oğlum? Burada bir şey lan bu. Esnemeymiş. Böyle esnemeye sokayım.
Ne oğlum ya, ne diyorsun?
Asraya bak. Kafa gitmiyor ki. Aşırı en güzeli. Ben güzel oynuyorum ama yani olsun.
Ne hani? Aşırı hız ne ya?
Oğlum hassasiyeti bak aşırı hız yapacağım.
Aa çok... Oğlum bu ne ya?
Değil mi? Mükemmel kafa dönüyor. Bana bakar mısın?
Oğlum ben mouse bir de hızlı hareket ediyor, ben bunu kontrol edemem.
Bana bak bana. Tabii edemeyeceğim. Mal aşırı hız.
49 ben 50'de kullanıyorum.
Efe bak bak Efe.
Sarhoş ya.
Psikopat gibi dönüyorum ya.
Ya tamam hadi. Çok konuşma. İşin
Aşırı hız.
La oğlum.
Dur şunu 150'ye alayım bari. Yeni 146 olsun tamam.
Hadi hadi.
Başlayayım mı o zaman?
Başla ya. Ben şu elimdeki taşları bitireyim.
İnce camımız var mıydı bizim ince camımız?
Var var.
Kimseyi görmedim ben. Senden
Ya şarkı söyleme oğlum ya, deli oğlum.
Niye oğlum ya?
Ya gıcığıma gidiyor.
Oğlum videoda söyleyince bir şey olmuyor lan, merak etme.
Ya bir şey olmuyor tamam biliyorum. Eyvallah da. Sıkılıyorum sıkılıyorum.
Şarkı söyleyince sıkılıyor.
Ya gıcık gıcık oluyorum. Gıcık yapıyorum anlamıyorum.
Efe gel şunları kır. T.
Tamam tamam.
Oğlum yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim ya.
Aynen şu eve başlayalım mı?
Başlayalım ben git. Tamam ben kapısını yapayım. Madem söz verdik.
Verdik sözümüzü tutalım. Kanka ben evi başlayalım. Ben de moblara gideyim. İnek kesin yoksa biz açlıktan gebereceğiz. O derece fazla durumdayız. Bana da odun versene.
Chest'te var oğlum var.
Var mı? Kimse
Bu normal evimiz mi olacak Efe?
Ya oğlum ya ne normal ya.
Ne yapayım lan? Hadi benim bu videoma karışma oğlum ya.
Yanlış koydum yanlış. Abi sus ya.
Çıkın şuradan. Bana laf yapma Efe kafana.
Bu atlasana çocuk. Şunu atlasana. Kenarlara kütük mü koyacaksın, ne koyacaksın, ağaç mı koyacaksın, ne koyacaksın?
Ya öyle şey şey.
Anasını satayım yanlış yaptık.
Ay aman.
Ha anasını. Kaç kaç yapıyorsun? 3'e 3 mü bunlar? 2'ye 2. 2 2. At. 2 atlayalım.
Pardon unuttum.
Oğlum beni deli etmek için mi geldin dünyaya?
Teşekkür ederim.
Sen evi tamam evi bitirek. Gel gel gel.
Ömer yazın.
Gel gel evi bitirek gel.
Fukushima geliyorum bekle. İbriye bekle açılız.
Yallah ya oğlum az kenara geç lan kenara.
Tamam hadi. Efsane video bitişimizi hatırladın mı?
Evet iyi oyunlar.
Neydi? Hayır lan mal öyle değil. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben Gökdeniz.
Ben Efe.
İzlediğiniz için teşekkür.
İyi günler, iyi oyunlar.